Belime uygun bir dikdörtgen parça kestim. Ve bu parçayı kenarından dikiyorum. Daha sonra attığım dikişi tam ortaya getiriyorum ve onun diğer tarafına minik bir tela ütülüyorum. Bu tarafa kuşgözü yapacağım. Yani ön tarafa gelecek. Ön tarafta dikiş olmayacak. Dikişim arkada kalacak. Bu tarz esnek kumaşlarda kuşgözü uygulaması yaparken muhakkak tela ütülememiz gerekiyor. Kuş gözlerimi aldığım internet sitesi klinkshop.com. Videonun açıklamalar kısmına kendi boyutlarımla beraber linkini de bırakırım zaten. Klinkshop sayesinde sadece çekiç yardımıyla pres makinesi kullanmadan evde kuşgözü, çıt çıt ve daha bir sürü ürünü uygulayabiliyorsunuz. Alt kısmını ölçüyorum ve yakamla 0'a 0 olduğu yerden iğneliyorum. Bu kısmı içeriye doğru kıvıracağım. Kapüşonuma kuşgözü yapacağım. Bunun için tela ütülemem gerekiyor. Telamı katladığım kısmın tam içinde kalacak şekilde ayarlamam gerekiyor. Ve istediğim yerden iğneliyorum. Diğer yüzüne de alttan hissediyorum telamın yerini ve o şekilde iğneliyorum. Telamı ütüledikten sonra buralara kuşgözü çakıyorum. Ben klinkshop.com'dan aldım kuş gözlerimi. Çekiçle çakabiliyoruz onlar sayesinde. Şu anda kullandığım 6 mm olanlar. Videonun açıklamalar kısmına ürünün kalıplarıyla beraber olan linkini bırakırım.